Araba geldi.
Olay, geçtiğimiz cumartesi günü saat 12.30 sıralarında Esenyurt İstiklal Mahallesi Kavak Sokak'ta meydana geldi.
Çocuk nerede şu an?
İddiaya göre, halı yıkama işi yapan iki kişi kamyonet ile yıkanan halıları sahibine getirdiler.
Önce ben çıkıyorum.
Girdikleri sokakta adresi çıkaramayan şahıslar, bu sırada sokakta bulunan bir çocuğa adres sordular.
Arkadaki Engin mi senin?
Çocuk ise adresin bir sokak ileride olduğunu söyleyip, yardım etmek için arabaya bindi.
Çocuk arabada şu an.
Ha, çocuğu indirdiler.
Bak çocuğu indirdik işte biz. Biz çektik çocuğu indirdik. Çocuk arabada benim arkadaşlar.
Araçta iki kişi var.
İki kişiler abi.
İki kişi var. Babi Cafer'e. <laughs> Cafer'in babası.
Bak ikisi kaçıyor zaten.
Açıyorlar.
Ola keyfe dengin da.
Çocuk diyor 2,5 milyar diyor almış diyor 3 gün önce. E sen 3 gün önce neredeydin?
Abi 4 yaşındaki Ben gidiyorum Hamu'yu getirme, Hamu da dövüyor.
Peki abi çekti herhalde resmi. Siyah var ya. Çay falan veriyor. Baktım araba durdu. Dedim herhalde bir şey tanıdık herhalde. Bakıyorum, baktım yanaştım. Dedi, çocuğu aldı arabaya koydu. Dedim hayırdır birader sen çocuğu niye arabaya koysun? Dedi ki beni eve götürecek. Yani evine gösterecek. Dedim niye? 3 gün önce diyor benden 2,5 milyar para aldı diyor. Şey kasadan almış diyor.
Hı.
Dedim senin kasan niye ki dedi ortalıkta mı? Dedim kasan 2,5 milyar alsın çocuk senden.
Evet.
Sonra dedi ki ben bunu işte annesine götür dedim. Çocuğun evi burası zaten, sen annesine nasıl götürüyorsun? Biz zaten tuttuk ondan sonra.
Tanıyormuş numarası mı yaptı?
Tanıyormuş numarası ya yani çocuğu tanıyorum diyor.
Ha.
Bak tanıyor tanımıyor bilmiyorum. Ama diyor 3 gün önce diyor 2,5 milyar para aldı diyor benden. Yani kasadan çaldı diyor. Ben gördüm aldım elinden tekrar başkasına.
Siz onun üzerine şüphelendiniz, öyle mi?
He. Biz çocuğu arabaya koyunca zaten şüphelendi ya. Bir de bizim buranın çocuğu.
Bir şey vermeye kalkmış mı?
Müdahale.
Abi zaten çocuğun eline 3-5 milyar şey 3-5 bozuk para vermiş.
Lira.
Lira.
Ha, 3-5 TL işte.
Sonra ne oldu abi?
Sonra polise teslim ettiniz onu.
Sonra biz tuttuk arabadan yani hepimiz ayırdık sonra vurduk abi yani doğruya doğru.
Aynen.